Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır beklenen Öğretmenlik Meslek Kanunu on on iki bin yirmi dört tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı kanun numarasıyla meclisimizden çıktı ve kanunlaştı. Ben yine kanun maddelerini size genel hatlarıyla kafanızda bir şablon oluşturmak adına kısa ve öz anlatıp daha sonra devam eden detaylı videolarımla bilgilerinizi pekiştirmeyi planlıyorum. Şimdi arkadaşlar, öncelikle dersimize başlamadan önce Öğretmenlik Meslek Kanunu hakkında birkaç kısa cümleyle düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Bu kanun öğretmenlik mesleğinin çerçevesini belirleyen, öğretmenlerimizin haklarını güvence altına alan ve mesleki itibarını güçlendiren önemli bir adımdır. Kanun öğretmenlerin kariyer basamaklarını netleştirerek uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik gibi ünvanlarla mesleki gelişimlerini teşvik etmektedir. Ayrıca bu kanun sayesinde öğretmenlerimiz hem ekonomik hem de özlük hakları açısından daha güçlü bir zemine kavuşmuş oldu. Elbette Öğretmenlik Mesleği Kanunu eğitim camiası için bir başlangıç oldu. Uygulamanın zamanla gelişmesi, sahada karşılaşılan sorunlara çözüm üretmesi ve mesleğin tüm boyutlarıyla daha kapsayıcı hale gelmesi hepimizin en büyük temennisidir. Unutmayalım ki öğretmenlik sadece bir meslek değil, bir ülkenin geleceğini inşa eden kutsal bir görevdir. Bu kanun öğretmenlerimizi daha güçlü, mesleğimizi daha saygın hale getirecek bir zemin, zemin hazırlayacaktır. Tüm öğretmen camiasına hayırlı olsun diliyorum ve dersimizin birinci bölümüne başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Öğretmenlik Meslek Kanunu on on iki bin yirmi dört tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kanun numarası yedi bin beş yüz yirmi sekiz numaralı kanun numarasıyla çıktı ve çok yeni bir kanun, taze taze fırından yeni çıktı. E, hepimiz içeriğini merak ediyoruz. Arkadaşlar, birinci bölümde başlangıç hükümleri yer alıyor Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda. Yani birinci bölümde bu çıkartılan kanunun amacını belirtiyor. Burada şu an ekranımda görüyorsunuz. Detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Buradan ben size birinci maddenin amaçları içerisinde, yani kanunun amacında ne e, alıyor, ne görünüyor onu açıklayacağım. Öğretmenlerin seçilmesi, yetiştirilmesi, atanması, hakları, ödev ve sorumlulukları, ödülleri ve cezaları, kariyer basamaklarında ilerlemeleri, öğretmenlik mesleğine ilişkin diğer hususların düzenlenmesi, Milli Eğitim Akademisi'nin kuruluşu, görevleri, teşkilat yapısı ve personel konularının belirlenmesi bu kanunun amacı içerisinde yer alıyor arkadaşlar.
Bu madde kanunun tüm düzenleme alanlarını kapsamlı bir şekilde ortaya koyuyor. Yani biz birinci maddeyi okurken aslında kafamızda tam olarak ileriki maddelerde nelere değinileceği konusunda kafamızda küçük bir şablon oluşturuyor aslında. Genelde zaten bütün kanunların birinci maddesinde bu kanun neden oluşturuldu, bunun amacı nedir şeklinde kanun amacı zaten görünüyor. Örneğin Milli Eğitim Akademisi öğretmenlerin hazırlık eğitimlerini organize ederken öğretmenlerin meslek içi eğitim ve kariyer gelişim süreçlerini de düzenleyecektir. İkinci maddemizde kanunun kapsamı ele alınıyor. Yani bu kanun içerisinde kimleri kapsıyor? Hangi kişileri, kurum ya da kuruluşları kapsıyor? Bunu e, görüyoruz arkadaşlar. Yine detaylı bir şekilde okur gör, görüyorsunuz ekranımda, okur, okuyabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu kapsamda kanun e, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı öğretmenler ve yöneticileri, özel öğretim kurumlarındaki öğretmenleri, diğer kamu kurumlarındaki öğretmenleri ve Milli Eğitim Akademisi'nin kuruluşu, organları, görevleri, hizmet birimleri ve personelleri düzenlemektedir. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı öğretmen ve yöneticiler, bakanlık bünyesindeki eğitim kurumlarında çalışan kişilerden söz ediyor. Özel öğretim kurumlarındaki öğretmenler de bu kanun kapsamı içerisinde yer alıyor. Özel öğretim kurumlarındaki öğretmenler kimdir arkadaşlar? Ee, özel anaokullarında çalışan öğretmenler, e, özel kolejlerde, özel e, rehabilitasyon merkezlerinde, özel e, kurslarda çalışan öğretmenleri e, kapsadığını da söyleyebiliriz. Ancak e, bütün kanun kapsamı içerisinde yer almıyor arkadaşlar. Belli maddeler içerisinde özel öğretim kurumlarındaki öğretmenleri kapsıyor. Bunlar hangi maddeler? beşinci madde, altıncı madde, yirminci madde, yirmi dördüncü madde, yirmi beş ve otuz üçüncü maddeleri ele, ele alıyor. beşinci maddede e, öğretmenlerin hak, ödev ve sorumluluklarından bahsediyor. altıncı maddede yöneticilerin ödev ve sorumluluklarından bahsediyor. yirminci maddede öğretmenlik mesleğinde ilerleme. yirmi dördüncü maddede disiplin hükümleri. yirmi beşinci maddede öğretmenliğin sona ermesi. otuz üçüncü maddede eğitim çalışanlarının şiddetten korunmasını ele alıyor. Arkadaşlar, özel öğretim kurumlarındaki öğretmenler neden buna dahildir? Çünkü bütün resmi ve özel e, eğitim ve öğretim kurumları Milli Eğitim Bakanlık bünyesinde, yani Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıdır. Dolayısıyla onları da kapsıyor.
Diğer kamu kurumundaki öğretmenleri de kapsıyor ama burada da yine madde olarak sınırlandırılmış yirmi ve otuz üçüncü maddede e, bu kapsam içerisinde ele alıyor. yirminci maddeye değindik. Öğretmenlik mesleğinde ilerleme ve otuz üçüncü maddede de eğitim çalışanlarının şiddetten korunması. Diğer kamu kurumlarındaki öğretmenler hangi kurumlardır arkadaşlar? Adalet Bakanlığı e, ya da Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı e, bu kurumlarda çalışan öğretmenlerdir. Milli Eğitim Akademisi'nin de zaten az önce belirttim. E, kuruluşu, organları, görevi, hizmet birimleri ve personel düzenlemelerini ele alıyor. Bunu da zaten detaylı bir şekilde göreceğiz. Bu madde kanunun kimleri, hangi kurumları kapsadığını açıklıyor. Örneğin özel bir okulda görev yapan öğretmen sadece belirli maddeler kapsamında bu kanuna tabidir. Bu kanunda geçen bazı tanımlar var arkadaşlar. Şu an ekranımda görüyorsunuz. Buradan da detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Ama ben size bunları zaten bir sonraki basamakta açıklayacağım. Örneğin e, buradaki üçüncü maddedeki tanımlarda akademi e, kavramını görüyoruz. Akademi, e, Milli Eğitim Akademisi'nden bahsediyor arkadaşlar. Alan, öğretmenlerin mezun oldukları öğretim programlarına bağlı olarak atandıkları öğretmenlik alanını. Örneğin fen bilgisi bölümü mezunu bir öğretmenin fen bilgisi öğretmeni olarak atanmasıdır. Bu onun alanıdır çünkü. Ya da okul öncesi eğitim bölümünden mezun olan bir öğretmenin okul öncesi öğretmeni olarak atanması, bu onun alanı oluyor arkadaşlar. Bakan Milli Eğitim Bakanı, Bakanlık Milli Eğitim Bakanlığı, ders yılı Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi eğitim kurumlarında derslerin başladığı günden derslerin kesildiği güne kadar geçen süreyi kapsıyor. Biz buna ders yılı diyoruz arkadaşlar. Dönemde öğretmenliğe hazırlık eğitiminin, yani akademilerdeki öğretmenliğe hazırlık eğitiminden bahsediyor arkadaşlar. on ile on dört hafta arasındaki her bir eğitim gördükleri bölümden bahsediyor. Zaten akademilerde şöyle on haftadan az, on dört haftadan fazla olmayacak şekilde bu eğitim dönemleri belirlenecek. Eğitim kurumu da bakanlığa bağlı her kademe ve türdeki resmi örgün ve yaygın eğitim faaliyetlerinin yürütüldüğü kurumlar ile bu kurumlarda yürütülen eğitim öğretim etkinlikleri için program hazırlama, eğitim, araç ve gereci üretme, inceleme, değerlendirme, öğrenci ve öğrenci adaylarına uygulanacak seçme veya yarışma sınavları için gerekli iş ve işlemleri yürütme, rehberlik ve sosyal hizmet verme yoluyla yardımcı ve destek olan bakanlığa bağlı resmi kurumları bağlıyor. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bütün resmi kurumlardan bahsediyor arkadaşlar. Eğitim kurumu bu. İlkokul, anaokul, lise, bunlar yaygın eğitim kurumları, halk eğitim merkezleri. Biz bunlara genel olarak eğitim kurumu diyoruz arkadaşlar. Eğitim öğretim yılı da ders yılının başladığı tarihten ertesi yılın başladığı tarihe kadar geçen süredir. Şimdi arkadaşlar burada ders yılıyla eğitim öğretim yılını karıştırmayalım. Çünkü eğitim öğretim yılı, örneğin biz şu an iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılındayız değil mi? iki bin yirmi dört yılında başlayıp iki bin yirmi beş yılının Haziran ayında biz bu eğitim öğretim dönemini bitireceğiz değil mi? Biz buna bir eğitim öğretim yılı diyoruz. Ama e, ders yılı derslerin başladığı gün Eylül ayının yirmisinde diyelim okullar açıldı ve dersler başladı. E, Haziran'ın yirmisinde de dersler bitti. Okullar kapandı diyelim. Biz buna ders yılı diyoruz arkadaşlar. Peki eğitim personeli, akademide istihdam edilen eğitim personel ve görevlilerinden bahsediyor. Bunu da ilerleyen süreçlerde işleyeceğiz arkadaşlar. Eğitim uygulama merkezi akademinin eğitim faaliyetlerinin yürütüldüğü yerdir. Hazırlık eğitimi de öğretmenlik mesleğine giriş için verilen eğitim. İlçe grubu da arkadaşlar, e, ilçe grubu da illerde coğrafi özellikler ve ulaşım imkanları dikkate alınarak iki veya daha fazla ilçenin bir araya getirilmesiyle oluşturulan gruba deniliyor. Kademede eğitim kurumlarının düzeyleri, mesela anaokul, ilkokul, lise, bu şekilde biz bunlara her birine bir kademe diyoruz arkadaşlar. Norm kadroda bir okulda bulunması gereken öğretmen ve yönetici sayısını belirtiyor. Yani o kurumun, bir o okulun ihtiyacı olan e, öğretmen ve yönetici sayısı. Öğretmen de Milli Eğitim Bakanlığı ve özel öğretim kurumlarında görev yapan veya atanma şartlarını taşıyan kişilerden e, söz ediyor. Öğretmen adayı da hazırlık eğitimine alınan öğretmenlerdir. Yani öğretmen akademilerinde, Milli Eğitim akademilerinde e, hazırlık eğitimi alan öğretmen olarak geçiyor. Aday daha doğrusu. Türde aynı seviyedeki farklı program uygulayan okullar. Örneğin e, aynı seviyede, yani lise hepsi aynı seviyede ama güzel sanatlar ya da endüstri meslek liseleri ya da kız teknik liseler, bunlar farklı programlardır değil mi? Biz buna tür diyoruz arkadaşlar. Yönetici de okul müdürü ve müdür yardımcıları olarak ele alabiliriz.
Bu madde kanunun anahtar kavram, kavramlarının anlaşılmasını sağlıyor arkadaşlar. Örneğin bir öğretmen norm kadro kapsamında bir okula atanabilir. Hazırlık eğitimi aldıktan sonra mesleğe başlayabilir diyebiliriz. Şimdi geçiyoruz temel ilkeler arkadaşlar. Temel ilkelerde de öğretmen ve yöneticilerin nitelikleri, görevleri, yetki sorumlulukları, öğretmenlik meslek, mesleğinin gereklerine uygun olarak belirlenmesini, atama, görevlendirme, meslek içinde ilerlemelerinde liyakat, kariyer esaslarının uyulması, eğitim öğretim faaliyetleri ve meslekleriyle ilgili kararlara katılımının teşvik edilmesi ve bunun için uygun ortamların sağlanması, mesleğe giriş öncesinde yetiştirilmelerinin ve meslek içinde sürekli gelişmelerinin sağlanması esastır. Mesleğe giriş öncesi yetiştirilmekten kasıt akademilerde e, eğitim alan öğretmen adaylarından bahsediyor arkadaşlar. Bunları da göreceğiz zaten ilerleyen süreçlerde. Evet, kısaca temel ilkelerde bu madde öğretmen ve yöneticilerin meslekle ilgili temel ilkelerini açıkladığını söyleyebiliriz. Yani niteliklere uygun, liyakat ve kariyer esasları, karar süreçlerine katılım, sürekli gelişim. Burada biz buna temel ilkeler diyebiliriz arkadaşlar. Dördüncü maddede. Bu ilkelere uyulması öğretmenlerin mesleki gelişimini ve eğitim kalitesini arttırır diyebiliriz. Örneğin bir öğretmen kariyer basamaklarında yükselirken liyakat esas alınır. Ayrıca meslek içi eğitimlerle sürekli gelişim sağlanır. Kısaca tamamı ele aldığımızda arkadaşlar amacımız kanun düzenleme alanlarını belirliyor. Kapsam hangi kişi ve kurumların bu kanuna tabi olduğunu açıklıyor. Tanımlar da şimdi kanunda geçen önemli terimlerin netleştirdiğini. Çünkü biz bu tanımları e, ilerleyen süreçlerde, maddelerde e, göreceğiz arkadaşlar. Temel ilkeler de meslekle ilgili uyulması gereken ana ilkeleri oraya, ortaya koyar diyebiliriz. Geçiyoruz ikinci bölüme, hak, ödev ve sorumluluklar. Burada öğretmenlerin hak, ödev ve sorumlulukları ile yöneticilerin ödev ve sorumluluklarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Ekranında e, öğretmen ve yönetici hak ve ödev sorumlulukları görebilirsiniz. Çok kapsamlı bir şekilde ele almış. Ben yine size burada e, bunları detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Mesela öğretmenlerin hak, ödev ve sorumlulukları, e, burada öğretmenlerin öğrencilere karşı sorumluluklarından, eğitim süreçlerindeki görev ve sorumluluklarından, meslektaşlarla işbirliği ve mesleki gelişim, görev yetki ve sınırlarından bahsediyor. Öğretmenin hak, ödev ve sorumlulukları kapsamında. Şimdi öğretmenlerin öğrencilere karşı olan sorumlulukları nelerdir? Ee, kanun kapsamında öğrencilerin nitelikli bireyler olarak yetiştirilmesini söylüyor. Öğretmenler öğrencilerini Atatürk inkılap ve ilkelerine bağlı, milli ve manevi değerlere sahip, insan haklarına saygılı bireyler olarak yetiştirir. Demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluk bilincini kazandırır. Açıklamada öğretmenler yalnızca bilgi aktarmakla kalmayıp öğrencilerin ahlaki ve insani değerler bakımından donanımlı bireyler olmalarını sağlamalıdır. Örneğin bir öğretmen derslerinde öğrencilerine insan haklarının önemini anlatırken aynı zamanda milli değerleri ve tarihsel mirası da öğretir. Öğrencilerin gelişimine katkı sağlaması, öğretmenler öğrencilerin bedensel, zihinsel, duygusal, sosyal ve ahlaki bakımından gelişimine önem verir. Bu amaçla aile, veli ve meslektaşlarıyla işbirliği yapar. Örneğin bir öğretmen öğrencinin akademik başarısını arttırmak için velisiyle düzenli görüşmeler yaparak destek planı oluşturabilir. Öğrencilerin bireysel farklılıklarına saygı. Öğrencilerin öğrenme biçimlerini, ilgi ve yeteneklerini dikkate alır. Kişilik haklarına saygı duyar. Örneğin, görsel öğrenme yöntemiyle daha iyi sonuç alan bir öğrenci için grafikler ve videolar hazırlayan bir öğretmen bu sorumluluğunu yerine getirir. Olumsuz davranışlardan korunma, eğitim öğretim ortamında öğrencilerin olumsuz söz, tavır ve davranışlardan korunması için çaba gösterir. Örneğin bir öğretmen sınıfta öğrenciler arasında mobbing ya da ayrımcılığı önlemek için etkin bir sınıf yönetimi sağlar diyebiliriz. Eğitim sürecindeki görevleri nelerdir arkadaşlar? Öğretim programlarına uyum sağlama. Öğretmen bakanlıkça belirlenen öğretim programlarına uygun eğitim araç ve yöntemlerini seçer. Örneğin matematik dersinde problem çözme yöntemlerini program hedeflerine uygun şekilde çeşitlendiren bir öğretmen bu görevini yerine getirmiş diyebiliriz. Eğitim faaliyetlerinin planlanması ve yürütülmesi, öğretmenler bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'ndaki genel amaçlara uygun şekilde eğitim faaliyetlerini yürütür. Örneğin Türk Milli Eğitim'in temel ilkeleri doğrultusunda topluma faydalı projeler yetiştirmeyi hedefleyen bir proje hazırlamak diyebiliriz. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, Milli Eğitim'in iskeleti diyebileceğimiz temel kanunudur, kanunudur arkadaşlar. Ee, buradaki temel, Milli Eğitim Temel Kanunu'ndaki genel amaçları dilerseniz tekrardan e, gözden geçirebilirsiniz. Önceki videolarımızda da zaten ben bunları tek tek açıkladım. Oradan da izleyebilirsiniz.
Okul içi ve dışı imkanlardan faydalanma, eğitim öğretimin etkili yürütülmesi için okul içi ve dışı kaynakları kullanır. Örneğin tarih dersinde öğrencileri müze ziyaretine götürmek ya da konuyla ilgili belgesel izletmek diyebiliriz. Meslektaşlarla işbirliği ve gelişim, mesleki gelişim, meslektaşlarıyla işbirliği yapma, eğitim faaliyetlerinin niteliğini arttırmak için diğer öğretmenlerle ortak çalışmalar yürütür. Örneğin bir okul projesi için diğer öğretmenlerle işbirliği yapma. Mesleki gelişimde kendi mesleki gelişimini sürekli destekler. Bir öğretmenin yeni öğretim teknikleri öğrenmek için seminerlere katılması diyebiliriz. Görev ve yetki sınırları. Meslek dışı görevlendirme yasağı. Arkadaşlar biz bunu iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim Kanunu'nda da e, bu maddeyi gördük. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda da yine aynı şekilde ve burada da bu yer alıyor. Meslek dışı görevlendirme yasağı. Öğretmenler olağanüstü hal, genel afet ya da salgın gibi durumlar dışında meslekleriyle ilgili olmayan işlerde rızaları olmadan görevlendirilemez. Örneğin bu e, açıklamada bu madde öğretmenlerin meslek onurunu koruyarak başka işlerde zorunlu çalıştırılmasını engellendiğini söyleyebiliriz. Örneğin öğretmen bir seçim döneminde sandık kurulu görevlisi olmak istemediğinde buna zorlanamaz. Evet, şimdi yöneticilerle ilgili ilkelere geçiyoruz arkadaşlar. Yöneti-, düzeltiyorum, yöneticilerle ilgili görev e, ve sorumluluklara geçiyoruz arkadaşlar. Hak, ödev ve sorumluluklar. Yöneticilerin ödev ve sorumlulukları altıncı maddede ele alınmış. Yönetim ve denetim görevleri, eğitim kalitesini arttırılması, çalışanların görev dağılımı ve rehberlik. Yönetim ve denetim görevleri Türk Milli Eğitimine uygun e, yönetim sistemi olması gerekiyor. Eğitim yöneticileri anayasa ve ilgili mevzuata uygun şekilde yönetim ve denetim görevlerini yerine getirir. Örneğin okul müdürü öğretmenlerin bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'ndaki ilkelere uygun çalışmasını sağlar. Liderlik görevi öğrencilerin bedensel, zihinsel, sosyal, duygusal ve ahlaki gelişimi için rehberlik eder. Burada liderlik görevi. Örneğin müdür öğrencilerin sosyal etkinliklere katılımla, katılmalarını teşvik ederek bireysel gelişmelerine katkı sağlar. Eğitim kalitesinin arttırılması, güvenli eğitim ortamı, sağlıklı, güvenli ve huzurlu bir eğitim ortamı sağlar. Örneğin okulda güvenlik tedbirleri alarak öğrencilerin fiziksel zarar görmesini engellemesi. Kalite ve kaynak yönetimi eğitim kurumunun gelişimi için tüm kaynakları etkin ve verimli kullanır. Örneğin okul bütçesiyle kütüphane kurmak ya da mevcut donanımları geliştirmesini söyleyebiliriz. Çalışanların görev dağılımı ve rehberlik. Çalışanlara rehberlik. Öğretmen ve diğer çalışanların yeteneklerine uygun iş dağılımı yapar ve görevlerini yerine getirmeleri için rehberlik eder. Örneğin Müdür yeni atanan bir öğretmene mentorluk yaparak okul süreçlerine adaptasyonunu sağlar. Arkadaşlar, bu dersimizin e, bölümü buraya kadardı. Bir sonraki e, dersimizde görüşmek dileğiyle.